Olasılık en tehlikeli konulardan birisidir. O yüzden bu konuya ekstra dikkat etmeniz gerekir. Birkaç tane tanımla bir başlayalım öncelikle olasılığa. Deney. Bir olayın sonucunun ne olacağını görmek için yapılan işleme biz deney diyoruz. Çıktı. Bir deneyde elde edileceği sonuçların her birine çıktı diyoruz. Olay. Olması istenen sonuca olay diyoruz. Tüm olası durumlarda deney sonucunda ortaya çıkılabilecek tüm sonuçların kümesine de tüm olası durumlar diyoruz. Olasılığın formülü istenilen durum sayısı bölü tüm olası durumlar diyoruz. Mesela örnek verelim. Bir zar atalım. Zarda neler var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane durumumuz var. Yani tüm olası durumlarımız altıyı yazıyoruz. İstenen ne isteyelim sizden? ikiden büyük olmasını isteyelim mesela. ikiden büyük olanlar kim? üç, dört, beş, altı. dört tane. Onu da üstüne yazıyoruz. dört bölü altı yani iki bölü üç olmuş oluyor. Yani burada dikkat etmemiz gereken tüm olası durumları aşağıya yazıyoruz. Ne isteniyorsa onu da yukarıya yazıyoruz. Bir olayın olma olasılığının değeri sıfır ve bir dahil olmak üzere sıfır ile birin arasındadır. Sıfırsa o olay imkansız olaydır. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara deniliyor ve olasılığı sıfırdır. Mesela zar attım, yedi gelme olasılığı. Zarda yedi var mı? Yok. O zaman böyle bir olasılık yok. O yüzden bunun durumu sıfırdır. bir ise kesin olaydır. Gerçekleşmesi kesin olan olaya biz kesin olay diyoruz. Mesela bir torbada dört tane kırmızı top var. Ben torbadan kırmızı top çekme olasılığımı sorayım. Ne olacak? dört. Tüm olasılık dört. O da bir yapmış oluyor. Yani bir ise